Kumaş gibi dokunur biz gibi yüreklerde sevdalar. Atkısı sen, çözgüsü ben. Mor zeminlere beyaz nakışlar gibi işlenir, özlemle okunur mendillere yazılan maniler misali. Hecesi sen, manisi ben. Özlem kokar, hızlı çarpar geceye bizim yürekler. Saklanmaya değil, haykırmaya dair tüm sözler. Sevdalısı sen, haykıran ben. Yıldız alacasında, çakmak alevinde, bir dublelik özlemde rakısı sen, suyu ben. Şafağında alacakaranlığın bir ışık, bir umut doğar güne. Işıltısında sen, yokluğunda ben. Kokar teninin hasreti, sabahın erken yelinde, elin elimde, gözün gözümde. Bakışı sen, kaybolan ben. Ve bir gün aşımında, gecenin en parlak yakamozunda. Işıltısı sen, dalgası ben. En derininde denizin, en uzağında gökyüzünün, sabaha ermeyen gecenin karanlığında, ay ışığı sen, yıldızı ben. Varlığında sen, yokluğunda ben.